Ay Pamela Hanım ya gerçekten Ay.
Pardon canım. Merhaba.
Ee, merhaba. Ee, tanıştığımıza çok memnun oldum. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Asıl ben çok memnun oldum. Yani sizin gibi yakışıklı bir doktorla tanıştığım için. Ee, adınız neydi?
Ee, ben Sinan. Doktor Sinan Akyürekli.
Sinan Akyürek. İsminiz çok romantikmiş.
Yalnız hanımefendiciğim yani kendisine sadece ismi romantik. Maşallah beyefendi duvar gibidir. Ay.
Nisan. Ee, buyurun şikayetiniz nedir acaba?
Yani sizin de anlayacağınız üzere biraz sesim kısık.
Geçmiş olsun.
Meğerse akşam sahne almam lazım ve dolayısıyla telaş yaptım. Bu yüzden en yakın hastaneye geldim. İyi ki de gelmişim. <laughs> Sizinle tanıştım.
Ee, iyi yapmışsınız. Ben e, tedavi ederim sizi. Yani biz e, biz arkadaşlarımla sonuçta biz e, doktoruz ve şu an hastanedeyiz değil mi? E, bir numarayı hazırlayalım. Bir de bir çay. Bu yeşil kutuda olanlardan. Boğazına iyi gelsin.
Hemen.
Buyurun.
Hemen.
Sizi böyle alayım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben işlemlerinizi hallediyorum.
Severek takip ediyoruz. Dinliyoruz.
Efendim? Ne? Gazeteciler mi geliyor? Tamam canım.
Gazeteciler mi? Nereden duymuşlar ya?
Tatlım, sen bu işleri ne sanıyorsun? Tabii ki biz haber veriyoruz.
Tatlım mı? Oldu.
Buyurun, buyurun. Sağ olun.
Ah, pardon. Pardon. Bunu görmeniz lazım efendim.
Hastanemize geldiğinde sesi rezalet. Yani öyle bir rezaletti ki ben duymaya
Ay, inanmıyorum. İnanmıyorum. Rezillik bu ya, skandal resmen. Resmen benim hakkımda burada algı operasyonu yürütülüyor. Olur çabuk bir tane talk show, ne bileyim bir, bir, bir televizyon programı bir şey ayarla. Hemen çıkıp bunları yalanlayalım, tamam mı? İnan bir rezalet bir şey bu ya.
Pamela Hanım.
Efendim?
E, bağırıyorsunuz.
Bağırmayayım mı?
E, bağırmayın. Bağırmayın yoksa sizi akşama yetiştiremem.
Evet. Haklısınız. A- ama yani gördünüz sizin biraz evvel savunduğunuz e, doktorun hakkımda neler söylediğini. Rezil etti beni. Ya, ya benim ekstralarım iptal olursa? Bu da bizim ekmek paramız sonuçta.
Ee, haklısınız, haklısınız. Ben gerçekten doktor arkadaşım adına sizden özür dilerim. Ee, şey, şimdi benim çıkmam gerekiyor ama sık sık ziyarete geleceğim, tamam? Geçmiş olsun. Lütfen biraz sakin.
Ben o yerden bitme bücüre göstereceğim benimle uğraşmak neymiş.